Şimdi ya.
Öyle bir şey yok. Evet. Ağaçlara bak. Gör kaç yıllık ağaçlar bunlar burada. Evet. Şuraya bak. Aman Allah. Nereden baksan bin beş yüz metre kadar yukarıdayız, dağlardayız, dağın tepesindeyiz. Dağın tepesinde bile güneşi görmek bu ormanda çok zor. Evet. Şu ağaçlara baksanıza. Vay, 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 vay. Aman Allah. Ne zamandan beri burada yaşıyor bu ağaçlar. Şuralara bak. İnanılır gibi değil. Evet. Bu da güzel bir hatıra oldu böyle benim için. Evet. Şuralara baksanıza. Aman Allah'ım tövbe. Aman Allah'ım tövbe, şuralara bak. Evet. Evet. Yok. Böyle bir güzellik. Böyle bir şey yok. Evet, diyeceksin ki lan ne işin vardı buralarda? Gelip buralarda görmek lazım işte. Geldik. Görüyoruz. Evet arkadaşlar. Şuralara bak. İnanılmaz yerler ya. İnanılmaz, evet.